Bu eğitimimizde mblock5'i bilgisayarımıza indirip kurulumunu gerçekleştireceğiz. Mblock resmi web adresini ziyaret edelim. Download menüsüne tıklayalım. İşletim sistemimize uygun olan versiyonu indirelim. Bilgisayarımızda indirilenler klasörünü açalım. Kurulumu başlatalım. Kurulumun tamamlanması için belli bir süre bekleyelim. Kurulumu tamamladıktan sonra bitir butonu ile kurulum sayfasını kapatalım. mblock5 indirme ve kurulum işlemlerini tamamladık.